Selamun aleyküm. Selam olsun can dostlarıma. Metin'imiz balkonu temizledim. Sabahtan beri mi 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 balkona çıkacağım diyor. Metin uyurken ben, ben Metin uyurken şey yaptım. Salon kapısını da örttüm. Balkonu yıkadım. Ezan da verdi o arada çok şükür. Ezan sesi daha çok içeri girince evin içine Metin uyandı, geldi, baktı ki babaannem balkonu yıkamış. Hemen balkona çıktı. Şuraya bak, şuraya, şuraya bak. Ama fazla kalmayacaksın annem, soğuk var. Ha babaanne? Hadi içeri gelin. Hadi içeri gel. Hadi çocuğum. Babaanne. Güzel oğlum. Güzel oğlum, güzel oğlum. Güzel oğlum. Metin. Kuşlar gelmez, sen varsın. Kuşlar sen yokken geliyor, çamaşır iplerine konuyor. Annem, annem, annem. Annem, benim güzel oğlum. Adam gibi bakar maşallah benim oğlum. Balkondan, camlardan adam gibi bakar. Benim yakışıklı oğlum. Ezanlarımız da verdi çok şükür. Cami böyle hemen dibimizde. Hamdolsun. Ben ondan dolayı ben burayı çok seviyorum. Cami böyle evimizin dibinde. Maneviyatımız çok yüksek elhamdülillah. Hocalarımız da çok güzel ezanlar veriyor hamdolsun. Cuma günü, Perşembe günü akşamları selalar veriliyor. Çok güzel hamdolsun. Rabbim devletimize, milletimize, bayrağımıza, camilerimize, ezanlarımıza, Ya Rabbim bayraklarımıza zeval vermesin. Sonsuza kadar bayraklarımız dalgalansın inşallah Teala. Bu kadar işte durdu Metin. Metin gönlünü yapacağım. Ha, şimdi burayı mı istiyorsun? E peki hadi burayı ördelim. Ceyrana kalmayalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. O karşıdaki çocuğun sesini duyuyor. Babaanne. Güzel oğlum. <laughs> Çocukların sesini duyuyor. Metin. Ablalar oynuyor. Metin. Hadi yürüyüş yapalım Bağdat Caddesi'nde. Hadi babaannem gel. Hadi gel. Metin. Metin. <laughs> Metin, kuzum, Metin. Bak Metin diyor ki ablalar çıksın kapıya, ben onlardan görmek istiyorum onları diyor, müsaitseler diyor. <laughs> Yok sizi çekmiyorum. Bak Metin sizin sesinizi duydu geldi buraya. Dedim dur dedim ablalar çık, şey, çık, çıkar mı acaba dedim. Bak oradan kaçmadı, size bakıyor. Yavrum, kuzum, Metin, babaanne. Ah, küçük abla bak, aha küçük abla orada. Küçük abla orada. Balkona çıkmak istedi. Balkonda kaç gündür yağmur yağıyor, kirliydi. Bir de kuşlar herhalde bir şeyler yaptılar. Dedim oğlum dur dedim, ben balkonu temizleyeyim de öyle. O odada uyuyordu. Ben de şu salon kapısını örttüm dedim. Temizledim orayı. Ezan da verdi o arada. Kapılar da açık olunca çok şey içeriye girdi ses, ezan sesleri, ondan uyandı. Geldi baktı balkon temizlendi. Memnun oldu. Hemen balkona çıktı. Oradan kuşları izledi. Şimdi geldi buraya da çocukların seslerini duydu, buraya yöneldi. Dedim hadi bakalım dedim, ablalar bir çıksın, ablaları görsün. <laughs> Kuzum, sen ablalara kızıyor musun? He? Sen ablalara kızıyor musun kuzum? He? Ama olur mu öyle? He? <laughs> Bakmıyor canım Metin'e artık ablası, küçük abla. Minik abla, bakmıyor musun Metin'e? Ha, bakmıyor.
Nereye?
Anne içeri girelim.
Yok yok. Yok canım, hayır, buradan yok işte.
Ne, ne diyor?
Hayır.
Ne diyor, korkuyor mu?
Yok yok.
O kaçtı. Oldu canım, hadi görüşürüz.
Hadi sağ olun. Allah razı olsun.
Metin, sen ablalara niye yanaşmadın? Ablalara neden yanaşmadın babaanne? He? Kuzum, Metin, kuzum. He babaanne? Gel, gel buraya balkona çık, gel. Gel. Aman da aman, aman da aman. Yavrum, yavrum, sen ablalara niye kızdın, kabardın öyle? He? Büyük ablayı da gördün, ondan mı öyle yaptın bir tane? He? Annem, annem, yavrum. Anne, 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 anne. Babaanne, babaanne, babaanne. Babaanne, babaanne, babaanne. Babaanne, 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 babaanne. Babaannenin yavrusu. Babaannenin kuzusu. Babaannenin ballısı. Annem, annem, yavrum, kuzum, Metin. Bak ne var burada. Hop. <laughs> <laughs> Bu oyuncağa hiç dayanamaz. Fareye hiç dayanamaz benim oğlum. Anne, anne, anne. Annenin yavrusu. Farenin lastiği de esnedi artık. Değişmek lazım onu. Annem. Güzel oğlum, yakışıklı oğlum maşallah. Babaannenin yavrusu uyudu, uyudu. He, ezan sesine kalktı benim oğlum. He, annem. Babasının koltuğu, Metin'in tırmalama tahtası. <laughs> Anne anne buradan bakacaksın. Buradan bakacaksın oğlum. He? Balkonun kapısı açık. Burayı açamayız. Ceren eder bizi hemen. Annem. Annem. Annenin yavrusu, yavrusu, yavrusu. Böyle güzel çocuk var mı yeri? Annem. Kuzum. Böyle manzarayı da alalım. İleriden arabalar da gidiyor. Görülüyor mu? Metin. Metin. Annem. Yavrum. Kuş sesi mi duydun bir tane? He? Vazgeçti. Heh. He? Kuş sesi mi duydun? Balkondan kuşları avlayan Metin. Kuzum. Yavrum, yavrum, yavrum. Yavrum. Heh. Buraya çıkıp da buradan camdan bakmayı çok seviyor Metin. Ha, gel. Gel hadi. Ha. Açtım sana dürü gel. Kuzum. Nerelere gider aman yarabbim. Nerelere gider? Nerelere gider? Buraya yatacak. Buraya yatacak. Peki annem hadi yat bakalım. Ah Allah'ım sana hamdolsun. Benim güzel oğlum, cennet bahçem. Çok değerli can dostlarım ve kardeşlerim. Bir anadan bir babadan olma kardeşleriz. Allah'ım hepinizden ebeden razı olsun. Zerreleriniz bereketlensin. Ee, abone olalım, yorum yapalım, paylaşalım. Bütün can dostlarıma, nerede can dostlarıma bakan insanlar varsa yeryüzünde hepsine Ben hepsine oluyorum. Zaten birine olduğun zaman, abone olduğu zaman zaten YouTube gönderiyor önüne. Ee, can dostlarına bakan insanları hemen oluyorum anında abone. Ne renklerine bakıyorum, ne kıyafetlerine bakıyorum, ne dillerine, ne dillerine, ne ırklarına, hiçbir şeyine, sadece merhametlerine bakaraktan onlar merhametli insanlar ki sokak çocuklarını besliyorlar. Anında abone olurum. Sizler de bizlere, hepiniz bizlere, bütün can dostlarına abone olun. Yorum yapın. Ee, sizlere sevap olarak geri dönecek. Bizlerin de elleri ferahlayacak. Sokak çocuklarına, e, çocuklarını besleyeceğiz Allah'ın izniyle. Allah'ım hepinizden ebeden razı olsun. Zerreleriniz bereketlensin. Hayırlarda yarışalım, birleşelim. Hazreti Ebu Bekir Sıddık Hazretleri gibi e, mübarek zatı hiçbir ashabı geçemedi hayır konusunda. E, her birimiz bir Ebu Bekir Sıddık Hazretleri gibi hayırlarda yarışacağız. Ne için? Allah rızası için. Biz bu kanalı Allah rızası için sokak metin ve sokak çocuklar için açtık. Sizler de Allah rızası için abone olmak zorundasınız. İnsanlık görevimiz. Abone olmak zorundayız. Hep birbirimize. Allah'ım hepinizden razı olsun. Ebeden razı olsun. Zerreleriniz bereketlensin. Selamun aleyküm. Selametle kalalım. Görüşmek üzere. İnşallah Teala.